Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Önce bir soralım. Bugün menüde arkadaşlar sebze çorbası var. Bunun için gerekli malzemeler hemen göstereyim size. Şöyle yarım havuç, yarım patates, bir dal yeşil soğan, bezelye, mısır, kırmızı kapya biber, dereotu. Şimdi arkadaşlar önce kırmızı kapya biberlerimi yağın içine bırakıyorum. Çok hafif bir soteliyoruz. Sonra sebzelerimi. Evet arkadaşlar, biberlerim sotelendi. Şimdi sebzelerimi ilave ediyorum. Garnitür de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir güzellik oluşuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi hafif onları soteleyeceğim. Çok lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar.
Ramazan ayında bayağı keyifli oluyor arkadaşlar.
Şimdi sebzelerim güzelce bir sotelensin. Sonra bir buçuk yemek kaşığı un ilave edeceğiz. Sonra baharatlarını koyacağız. Evet arkadaşlar, sebzelerim çok güzel sotelendi şu şekilde. Şimdi un ilave ediyorum. Şöyle bir kaşık dolusu, bir de az. Şimdi sebzelerimi ve unumu güzelce sote edeceğim. Hafif unun kokusu çıkana kadar şöyle çevireceğim. Şimdi bu arada şöyle bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, Şimdi arkadaşlar sıcak suyunu ilave ediyorum. Şu şekilde kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaynadıktan sonra isterseniz bir bardak süt, isterseniz evinizde varsa o an bir bardak e, süt kreması. Şu an yasaktan dolayı marketler kapalı olduğu için ben süt kullanacağım arkadaşlar. Ağzını kapatıyoruz, kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Bir yirmi dakikadır kaynıyor. Size şöyle bir göstereyim. Koyulaştı. Sebzelerimi de görüyorsunuz içinde. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir bardak süt ilave ediyoruz karıştıra karıştıra. Süt kreması da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine söyleyeyim bunu. Şimdi şöyle doğranmış dereotum var. Onu da ilave ettim. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir on beş yirmi dakikada sütle beraber kaynayacak. Sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Son halini göstertirim.
Evet arkadaşlar, şimdi fırında tavuk yapacağız. Çorba annemden de tavuklar da bugün benden olacak. İftara hazırlık yapıyoruz. Ee, önceden yıkanmış olan şöyle tavuklarımız var. Bir güzelce süzdük. Bir çorba kaşığı salça ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı kırmızı biber. Bir çay kaşığı kadar şöyle ilk önce karabiber serpelim. Çok az bir şekilde. iki çay kaşığı tuz.
Arkadaşlar tercih meselesi olarak, yani ben çok sevdiğim için e, sizlere göstermek istedim. Köri sosunu çok seviyorum. O yüzden şöyle bir kaşık kadar da köri sosu atacağım. Evet. Şimdi bunları güzelce harmanlıyoruz arkadaşlar. Şöyle etrafa alalım. Harmanlamadan önce şöyle azıcık bir zeytinyağı harmanlıyoruz. Evet. Şimdi güzelce birbirine yediriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere harmanladık. Güzelce iyice birbirine yedirdik. Şimdi tepsiye dizeceğiz. Evet, şimdi güzelce tepsimize dizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı dizdik. Şimdi e, kabımızın içinde kalan sosumuzu elimizle şöyle alıyoruz. Üstlerine hafifçe yediriyoruz. Arkadaşlar kesinlikle su koymuyoruz çünkü ızgara şeklinde olacak. Kendi sosuyla, kendi yağıyla pişecek. Yani ızgara, mangaldaki ızgara gibi düşünün.
Evet, bu şekilde tamamdır.
Evet arkadaşlar, çorbam pişti. Şöyle size kıvamını göstereyim. Çok akışkan bir şey değil arkadaşlar. Koyu değil yani, gördüğünüz gibi tam çorba kıvamında. Kızımdan tavukları izlediniz. Birazdan ben de pilav yapacağım arkadaşlar beraber. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımı yapıyorum. Bunun için e, biraz sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şehriye koydum. Şöyle iki tahta kaşığı. Şimdi güzelce bir şehriyelerimiz kavrulsun. Evet arkadaşlar, şimdi şehriyelerim kavruldu. Pirinçlerimi ilave edeceğim. Şu şekilde. Şöyle tuzumu ilave ediyorum arkadaşlar. İyice kavuruyorum. Evet arkadaşlar, pirinçlerim kavruldu. Şimdi sıcak suyumu döküyorum. İki buçuk bardağı da sıcak su. Evet. Şimdi ağzını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra altını çok çok kısıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kaynamaya. Zaten hemen kaynamaya başladı sıcak su koyduğum için. Bir iki dakika kaynasın, altını kısıyorum. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Altını kapattım. Bir on dakika dinlendi. Şöyle gördüğünüz gibi tane tane oldu arkadaşlar. Bugünkü iftar menümüz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Sebze çorbam, pilavım, fırında kanadım, salatam. Bugüne de çok şükür. Herkese hayırlı iftarlar arkadaşlar. Bir dahaki güzel videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim.